Bu işi yaptın ama yani bak bu faizi yatırdık mı daha çok kazanıyoruz durumu da var Türkiye'de yani.
%100 haklısınız. Geçen yıl bir arkadaşımın burada bir gayrimenkulü vardı. Sattı 500 bin dolara. Hazine bonosu aldı. Ekim ayındaydı. O 500 bin dolar şu anda 800 bin dolar Murat Bey. Yani 14 ayda. Benim o 500 bin doların 50 katı veya 30 katı büyüklüğündeki sanayi yatırımım o 500 bin doların kazandığını kazanmıyor. Yani bu sürdürülebilir bir durum mu? 1512'den kuru bozdurmuş, %22'den hazine bonosu almış. Şimdi geliyor 1.18'den geri dolara çeviriyor. %60 para. Ha şimdi sürdürülebilir değil. Ha bir de tabii bazı kesimler işte kur avantajıyla sektörler hareket etmesin. Tamam. Kur avantaj sağlasın demiyoruz ama dezavantaj da sağlamasın. Yani Türkiye'de söylenilenin aksine %95'i sanayi mamulü ihracatımızın %95'i ama bunların çoğu hala emek yoğun sektörler. Çok övündüğümüz otomotivde ve elektronikte ne yapıyoruz ki? İthal ediyoruz, montaj yapıp gönderiyoruz.
Mehmet Bey, şöyle bir anlaşma yapalım mı aramızda? Şimdi burada hakikaten başkan şapkasıyla oturdunuz. Ve yani hani kendi sektörünüzün şapkasıyla veyahut da kendi işinizin şapkasıyla oturmadınız.
Peki.
Halbuki bu elektrik ihaleleri, enerji ihaleleri ne olacak? Efendim mesela ben şeyi de çok merak ediyorum. Yani bunu mesela eskiden yani biz tabii 70'lerde falan ev ödevi yaparken mum ışığında yapmış bir nesiliz yani.
Hı.
Büyük ihtimalle siz de öylesiniz. Ondan sonra kesilir gider. Şimdi bir de teknoloji çok ilerledi. Yani bir şey böyle kesilip gittiği zaman işte bozuluyor yani. Buzdolabı bozuluyor, öbürü bozuluyor. Ben Enerji Bakanı'na dedim ki ya bunları yani hani biz tazminat davası açsam bunun parasını alır mısın? Alırsın tabii dedi. Açan yok ve <laughs> veren yok. Ama o işi merak ediyoruz. Yani bu işler nasıl olacak? Olabilecek mi? Nasıl gidecek? Ne zaman olacak? Bu elektrik zammı işte enflasyon etkilemesi diye sarkıttılar. Dünyanın en pahalı elektriğini mi kullanıyoruz? En ucuzunu mu kullanıyoruz? Bunların hepsi tartışılıyor.
Hı.
Ben diyorum ki inşallah bayramdan sonra sizi burada tekrar ağırlayalım. Yanımızda olun ve bu sefer de bunları konuşalım.
Olur, memnuniyetle tabii.
O zaman çok teşekkür ediyorum beyefendi.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Mehmet Bey, biz şimdi esasında şöyle bir güzellik yapacağız. Son baskıyı burada sona erecek. Neden? Demiştim ki ben, bizim ödüllerimiz var. İş dünyasının en iyilerini seçtiğimiz ödüllerimiz var. Orada buluşuruz diye buradan ayrıldım ve orada hakikaten herkes <laughs> merhaba diye tekrar buluştu. Yani izleyeni lider ve liderlerin izlediği bir program olmanın keyfini yaşadık. Onun için sözü hiç uzatmadan ben burada size veda ediyorum. Yarın inşallah 16.30'da buluşmak üzere diyorum. Ve sizi yine size ait olan en iyilerin programıyla sizi sizlerle baş başa bırakıyorum.